Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz minik örneğimizi çalışacağız. Biraz kalın şişlerle örerseniz çok daha hoş duruyor. Yazlık kıyafetler için, örgü aralarında, burgu aralarında kullanmak için ideal bir örnek. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte on altı ilmekle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. Örgümün anlatımı için patiklik ip kullanacağım. Normalde patiklik ipleri üç üç buçukla örüyorum. Bu örneğimde biraz daha kalın bir şiş kullanıyorum. İlk ilmeğimi bu şekilde hazırladıktan sonra çapraz yaptım. İçinden alttan giriyorum, ortadan çıkıp karşı taraftaki ilmeğimi bu kısımdan alıyorum ve parmağımı çıkardıktan sonra bu şekilde çekiyorum. Tekrar karşı taraftaki ipi aldım ve çektim. Bu şekilde on altı ilmek hazırlayalım şişlerimizin üzerine. on altı tane ilmeğimi hazırladım. Şişimin birini aldım. İlk ilmeğimi ilk sırada sadece örerek alıyorum. İsterseniz düğüm atıp boş da alabilirsiniz. Ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Alt kısma lastik hazırlamadım. Bir sıra ters örüyorum. Ön taraftayız. Örneğimiz çok basit. Anlatımda hızlı olacak sanırım. Kenar kısımlara birer tane ters yapıyorum. Sonrasında örneğimizi üç üç ilmeğimizin üzerinde kuracağız. Birinci değil, ikinci ilmeğimi arka taraftan girdim. Düz olarak bir ilmek aldım. Buradaki ilmeği tuttum, çıkardım.
Ve diğer ilmeğimi, sonraki ilmeğimi ördüm. Tekrar en baştaki ilmeğimi şişime aldım. Burgu yapar gibi, saç örgüsü yapar gibi üç ilmekle bu işlemi yaptım. Tekrar yine üç ilmek arka taraftan ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi parmağımla sıkıştırıyorum şişimin arasına ve sonraki ilmeğimi örüyorum. Tekrar buradaki ilmeğimi şişimin üzerine aldım ve ördüm. Örneğimizin ön tarafı bu şekilde oluşuyor. Ortadaki ilmeği düz olarak ördüm. Bu ilmeğimi, baştaki ilk ilmeğimi tuttum. En sondakini örüyorum ve tekrar baştaki ilmeğime dönüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Yine aynı şekilde ortadaki ilmeğimi önce alıyorum. İlk ilmeğimi tuttum ve tekrar şişime takıp örüyorum. Kenarda iki ilmeğimiz kaldı. Birini ters ördüm. Birini de arka taraftan bu şekilde aldım. Tekrar devam ediyoruz. Arka taraftayız. Arka tarafı ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimizi bu şekilde aldık. Buradaki ilmeğimizi düz ördük. Ön tarafa ters düşmesi için. Ve burada en arkadaki ilmeğimizi yine üç ilmek üzerinden ve hep aynı çizgi üzerinde devam edecek. üç ilmeğin arkadaki ilmeğini şişimize bu şekilde alıyoruz. Örmedik, çıkardık ve diğer ikisini tekrar aynı şişe taktık. Ön tarafa aldık ve ters olarak örüyoruz üçünü de. bir, iki ve üç. Yine bir sonraki üçlü üzerinde aynı işlemleri yapıyoruz. En arkadakini bu şekilde, diğer ikisini aradan çıkardık, diğer ikisini taktık. Tekrar bunu da takıp üç ilmeğimizi de ters örüyoruz. bir, iki üç. İlmek alış şekilleriniz nasılsa o şekilde alabilirsiniz. Fark etmez bu örgüde. Tekrar bir, iki, üç arkadakini alıyoruz. Şişimizden üçünü çıkarıyoruz ve ikisini tekrar taktık. Sondaki ilmeğimizi başa aldık ve hepsini, yani üç ilmeğimizi ters olarak ördük. Arka sıramızda bu şekilde devam ediyor örneklerimiz örülüyor. Çıkardık, taktık, tekrar ve ters olarak örüyoruz. Son ilmeğimiz bir düz ve bir kenar ilmeğimiz. Arka sıramızda bu şekilde tamamlandı. Bundan sonra örneklerimiz önde ve arkada ilmek alış şekillerimiz bu şekilde devam edecek. Ön tarafta ortadaki ilmeğimizi önce örüyoruz. İlk ilmeğimizi tuttuk ve sonrakini ördük. İlk ilmeğimizi tekrar şişimize alıp düz olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde arka taraftan, aslında ön taraftan düz olarak alıyoruz ama öndeki ilmeğimiz olduğu için bu şekilde. Ve bu ilmeğimizi tuttuk. Üçüncü ilmeğimizi ördük ve ilk ilmeğimizi tekrar şişimize takıp ördük. Umarım anlatabilmişimdir. Örneğimizin anlatımı bu kadar. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ve son örneğimiz. Son iki ilmeğimiz ön tarafta ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeklerimiz. Arka tarafımızda yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi boşaldık, sonrakini düz alıyoruz ve buradaki üç ilmeğimizin arkadakini ön tarafa alıp üçünü de ters örüyoruz.
Kaçırmayın, dikkat edin şişten şişe alırken. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitti. İstediğiniz örgülerin arasında kullanabileceğiniz gibi tek başına bir model olarak da kullanabilirsiniz. Yazlık, kışlık her türlü örgüde rahatlıkla kullanılabilecek ve kolaylıkla örülebilecek bir örgü modeli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, güle güle, iyi günlerde kullanın. Kolay gelsin.